Onda bunda şundadır, şunda onda bundadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır, şunda onda bundadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Bu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye sevilmeye muhtaç. Bu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye sevilmeye muhtaç. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Onda bunda şundadır, şunda onda bundadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Bu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye sevilmeye muhtaç. Bu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye sevilmeye muhtaç. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Onda bunda şu.
Bahar abla.
Canım.
Sen iyi ki gitmedin Bahar abla. Benim hiç arkadaşım yoktu.
Süleyman amca vardı ama.
Ama o adam. İyi ki sen geldin.
Canım.
Hadi dans edelim.
Ha tamam. Sen dans etmeyi sevdin mi?
Evet, çok sevdim.
O zaman ben sana başka danslar da öğretirim.
Nasıl danslar?
Nasıl danslar? Mesela bale.
O nasıl yapılıyor?
Bak.
Aa, çok güzelmiş. Ben de yapacağım.
Tamam.
Ay yapamadım ya.
Ben sana öğretirim. İster misin?
İsterim.
Tamam o zaman anlaştık.
Anlaştık.
Pliye ve düzel. Şimdi kollarımızı açıyoruz yana doğru ve sağ eline bakabilirsin. Kollarımızı açıyoruz. Elimiz belimizde.
Ama Bahar abla bizim niye böyle güzel kıyafetlerimiz yok? Böyle güzel olmuyor.
Şimdilik böyle, ne yapalım? Sonra babana söyleriz. Sana bale kıyafetleri alır.
Nasıl oluyor böyle kıyafeti?
Bale kıyafeti, yakası böyle açık. Beli dar ve etekleri böyle tüllü tüllü.
Tüllü mü? Ben çok severim. Hadi bana ondan yap.
Bale giysisi mi?
Evet.
Şimdi nasıl yapayım? Yarın bakarız.
Yarın olmaz ya şimdi.
Şimdi zorluk çıkarma Deniz ama ya ne güzel eğleniyorduk bak.
Bana ne? Hadi ama ya.
Hadi 1 ve 2 ve 3 ve 4 yana aşağıya bakabilirsin. Aferin. Şimdi gel elini getir. Diğer el. 3, 4 röleve ve 1, 2. Evet. Röleve 1, 2. Evet. Ve tut. Tandü ve...
Bu üzerinizdekiler ne?
Bunları sinirleniyor baba. Bana Bahar ablam söyledi. Değil mi Bahar abla?
Evet canım.
Bahar Hanım, bu titiler,
Tütüler.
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 Bu tütüler bulunamaz şeyler mi?
Nasıl yani?
Yani ne bileyim, bana söyleseydiniz eğer böyle çarşıdan pazardan normal bir şekilde satın alınamazlar mı?
Çarşıdan, pazardan satın alınamazdı. Ama olabilirdi. Tabii yani başka bir yerden alınabilirdi, evet.
Evet. Ama siz böyle pencerelerin tüllerini keserek, böyle şey ederek, yani öyle yapmayı tercih ettiniz siz.
Evet. Evet.
Evet, evet. Kusura bakmayın, ben böldüm sizi. Buyurun devam edin. Buyurun.
Ve evet, ayağını kaldır. Güzel, aferin. Şimdi bu tarafa, aferin.